Selam arkadaşlar. Bugün, bugün yetenek gücü jax yapıyoruz ve karahasat yedim. Önlerimde şu an ekranda. Biraz daha konuşursam Hayko Cepkin'e döneceğim. Karşımızda Warwick var. Lux Artvin. Seni gezdireceğim. V V merak etme, isminin hakkını vereceğim. Şimdi kuşlarını aldı. Mavisinin onu çok güzel bir sürpriz bekleyecek birazdan. Şimdi W'miz A P vuruyor, E'miz A P vuruyor ve ultimiz A P vuruyor. Q'muz boş, A D vuruyor. Bakalım. Tek attım attım. İkinci bir şansım olmaz Warwick'e. Şurada çıkma karşıma. Aa süper. Abi ee, yardım istiyorum. Dalacağım bakayım bir dalayım. Mavinin canı kaç? Lan mavinin canını görmüyorum ki. Mavinin canına sokayım ben. Adam üstüne geçmiş. Baba e, diyorum ya tek attım attım. Atamadım, başka bir şansım olmaz dedim. Baksana çünkü can çalıyor baba. E, şöyle yapacağım bir saniye. E var. Bir dakika. Çıkmadım mı lan cidden? Abi cidden kaçmayı mı tercih ettin? Abi. Oo. Zıng, bunu kafaya koyacağız. Queen bize geliyor. Gelme Queen. Ee, bunu baitlersem kesebilirim. Yöne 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 bir şey yap. W'sunu attığı an ölecek. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Oğlum biz sıfır mıyız? Niye birbirimizi yok ettik? <laughs> Çok <laughs> ya ölür ya ben ölürüm. Neyse güzel oldu ama. Oğlum bot. Bak bota girmişler. Kule altı girmişler lan oğlum, kuş kesiyorum lan orada. Aa, ne oldu lan? Yo, internetim var. Bir anda oyun gelsin. YouTube'a giriyor. Oyunda bir şey var. <sighs> Gitti gitti gitti. İki tane kill gitti. Çık gir yapacağım artık. Yeniden bağlan. Alright. Sıkıntı bizde. Dos attılar. Dos attılar lan. Öldüm mü? Yok. Evet. Çok talihsiz bir an takım olarak geri düşmüşüz. Ananı satayım. Ya bundan korku. <laughs> Adam altı olmuş, ben beş oldum daha yeni. Bu beni birazcık sinirlendirdi. Anam. Oo, var mı? Baba hadi yapalım buraya bir şeyler, bak adamlar oynuyor. Cıstak cıstak yaklaşayım. Hadi be, hadi be oğlum ya. Olmadı ki, burada totem var ya. Hayırdır lan toteminize baba, beni bir altı yapsana. Gitmeden altı, ölmeden altı olmak istiyorum. <laughs> Gözlerimden ışın fışkıracağım birazdan. Şans bizden yana değil. Başarmak istiyorsan şansı, kendimi sürekli motive ediyorum. <laughs> Aha altı oldum. Ekstra A P. Kardeşim geliyorum. Hadi artık bir şeyler yapalım Yonecim senle. İnanıyorum ben sana. Dal ona. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. Vur oğlum. Bana takla atmasın diyecektim. Bana takla atıyor adam. Ya bana takla atıyorsun. Ananı satayım. Korktum lan. Ne oldu lan? Önümü görmüyorum ki. Ultiye bir basarsam ölürsün diyecektim. Bariyer bastım. <laughs> Ya niye bu kadar? Sen niye bariyer girdin?
Tilt olmamaya çalışıyorum. Gayet iyiyim bak. Kızlar hadi. Hadi bota geliyorum. Şunları kesmemiz lazım artık. Gir. Ay onlar girdi. Öyle değil öyle değil. Onların girmesi. Oy zın. Vur. Ne oldu lan? Kalktı havaya. Oğlum bu da bariyer basıyor lan. Oğlum stun yedim lan. Dün kafaya koydum. yetmiş beş can. yetmiş beş can. İnanamıyorum. Zın. Abi ikisinin canı da böyle beşte falan kalması. Bu benim kaderim. Jax bir B atsam anneni alacak param var demiş. Senin annen o kadar ucuza mı gidiyor? Ona göre mi fiyat biçtin? Şimdi arkadaşlar ilk demi bitirdim. Oyunumuz başlasın. Botta kule altı yapılıyor. Ha. Yaklaşırsam güzel şeyler olabilir. Aynen onu kurtarmaya git, arkadaşını kurtarmaya. Git. Git bırakma. Kuleyi istiyorsun. Kuleyi alacaksın. Neye kadarını alırsın bilmiyorum ama. E'sini yememem lazım. E'yi atsın bakayım. Dum, bu sefer benim. Güzel, devam beyler. Hasarımız iyi. Counter gank yemememiz lazım. Warwick'i gördüm baba baba. Warwick botta. Kızlar. Ben de tarıyorum burayı. Sen de orayı tara. Bunlar kule altı isteyecek ama kule diye bir şey yok. Merak etmeyin. Baba baba kuleye vurmaya geldi. Böcek yap onu, böcek yap. Öyle moruk. İstersen bin beş yüz bin paran olsun. Ama aha bu olmadığı zaman beynin yoksa paran boştur. Ha? Of çok güzel atladım da. Lan bana bir şey verin lan. Zoom ultinin gücü adına. Beni mi keseceksin lan? Bir tane W vurayım sonra dang dung. Aha da bu kadar. Hala oyun içinden R P mi satın alıyorsun? Neden çok daha fazla para veriyorsun? Hemen bakalım, bin dört yüz liraya on bin iki yüz yetmiş beş R P satın alabiliyorsun. Fakat sitemizde bin dört yüz yerine bin yüz yetmiş dokuz T L, yaklaşık üç yüz küsür lira daha ucuz. Onun dışında öteki R P'lerde de burada üç yüz, burada iki yüz, burada yüz, burada elli T L. Onlarca T L kar etmek varken bile bile lades olmayın. Sitenin güvencesini ben veriyorum. Aldığınız R P saniyeler içinde hesabınızda olacak. Direkt buradaki bildirim kutusuna düşüyor. Ve onun dışında istediğiniz siteyle karşılaştırabilirsiniz. En ucuz R P'ler hesap nokta com nokta tr'de, açıklama yorumda tüm linkler olacak. Buradan alışveriş yapmayı unutmayın. Öpüyorum, görüşürüz. Şimdi tek atma modunu açtık. Ee, bot. Allah. Şunu alayım. Ee, buradan kaçmamız lazım. <laughs> Ananı ziyarete git. Bir de çöktüler. Ee, çok güzelsin adamım. Biri öldü orada. Biz kaç leveliz? Biz dokuz leveliz. Warwick on level olmuş. Tamam, bizim bir, böyle bir eşin lazım zaten. Kapışacağız. Büyük alan lazım. Böyle aralarına girebileceğim. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Oo, ulan tam atlıyordum ha. Böyle atlasak olmuyor mu? Olmuyormuş. Zınk. Oğlum bak kör etme beni. Kör etme. Görmüyorum zaten. Önüm arkam sağım solum. Zınk sobe. Zobe. Geliyorum. Sobeleneceksin.
Oh, ah be. İyi iyi def edebiliyoruz adamları, sıkıntı yok. Aha Caitlyn'i gördüm botta. Vallahi gördüm, vallahi gördüm. Çok güzelsin adamım. Aha süpersin adamım. Hop. Aha çok güzel attım lan. Ama ne fayda kardeş. Aha baba baba şey geliyor. Ananı satayım, çok kişi geliyor lan. Önünü kapatsak. E, şöyle yapsam hayatım. Zoom. Ultiyi de bastım ama bir W daha lazım ona. Vurun oğlum. Vur oğlum. Süpersin. Zoom. Tamam devam et şimdi. Tank kaldı. Tank kaldı sadece. E'yi kapatırken aynı anda W. Finito finito. Baba mid gidiyor. Yone ne yapıyor? Mid gidiyor. Lan mid gitmiyor artık. Zhonya alalım. A P'si çok veriyor. Ondan sonra da bir Rabadon çekeriz. Çök baba ejdere. Bu ejdere çökülür. Tamam. Sıkıntı yok. Warwick gelecek şimdi. Geliyordu zaten. Beni istiyor, beni istiyor. Şuradan canı toplayayım. Bakayım ne isteyecek. Baba top top. Koşun lan. Koşun lan. Hop selamünaleyküm. Ultiyi de basalım. Güle güle, bir canda kaldı. Vurun baba. Aha arada kaldık. Şu şuna Q atayım ben. Buradan bir çıkayım. Manam da az. Skill'lerim de yok şu an. Tamam şu an var. Yakalayabilirsin lan. Hop yakaladım kardeşim ben. Mana kalmadı ama. Aha zoom. Koydum kafaya koydum, affetmem. Sokak lambasıyla <laughs> döversin. Nasıl gülüyor? Nasıl hoşuna gitti? Ne gerek var kardeşim milletin anasına sövmeye? Var bir izleyeceksen bu videoyu. Ben sövüyor mu hiç? Yok. Ya o Ahri hayırdır baba midde o kadar ilerlemişsin. Sen dur şuradan gideceksin. Nereye gidiyorsun? Şimdi babacım ultisini kullandı. Hızı aldık. Bir ulti daha. Son ulti. Agresif kullandı onu da. Ay! Kafasına çöktüm. Baba aman vermiyor rakip. Her taraftalar. Bir hız alabilir miyim? Hız ver bana. Anasını bellemezsem onun nasıl nasıl lan? Nasıl yemedi lan onu? Nasıl yemedi lan o stun'ı? Bundan sonra böyle moruk alayına gider. Kaç. Adamlar nerede? Adam gösterin. Aha. Bu olmaz. Şimdi Zhonya'yı da çektik. Hı, bakıyorum flash olan yok bizim takımda. Şöyle bir şey yapabilirim. Biraz geri çıkalım. Şuraya yaklaşsa dedi bekledim de yemedi. Queen orada bekliyor. Totem var. Şöyle bir girelim buraya. Arkadaşlar hadi bir şeyler. Hadi bir şeyler. Aha. Aa, atıyordum lan tam. Sıkıntı yok. En kötü Zhonya basacağım. Zhonya'yı çok güzel bastık. Şunu bir öldüreyim. Şunu bir E açayım. Of of hasara bak beyler. Gördün mü lan penta vardı lan. Lan Şermin Kofoğlu. Ananı satayım, ne oluyor lan? Göremiyorum ki ananı satayım. dört dört dört. Penta nasıl kaçtı biliyor musun? Orada arada bir canlı başka biri aldı ya. Ulan yöne aldı herhalde, emin değilim. Ah be penta gitti be. Şimdi ejder tarafına <laughs> oğlum ne vuruyorum lan, bin dört yüz vuruyor lan W. <clears throat> Aha. Lan skill olmasa basacaktım her şeyimi, yemin ederim. Ama basmak için geç değil diyecektim. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Çok kötü oldu burası. Ee, ah tam atlayabilirdim. Geleceğim mi Warwick? Yemiyor değil mi? Öyle sağa sol yaparsın.
Ah be! Nasıl kurtuldu lan o? Tamam sen onu indirdin, sen de geberdin orada. Bitmedi. Bitmeyecek. Gençler Baron etrafında oynayalım. Gelin. Gel baba. Adamlar ejder aldı. Bunu biliyoruz zaten. Gelin baba Baron'a. Ne oluyor lan? Bana niye ulti atıyorsun oğlum? Manyak mısın sen? Hasta ruh hastası. Gelin lan. Aa, onlar geliyor. Biz derken. Oğlum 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 çok güzel yaptım mı hareketi? Kestim mi hareketi? Hareketi kestim mi? Şuna vursanız oğlum bir taneniz. <laughs> Gördün mü ey kapanışını? Gelin barona. Gelin ne olur. Baron ihtiyacımız mis gibi. Tamam takım da geliyor. Tamam çarpım kaç saniye? sekiz. Tamam çarpım var, rahatız. Tamam çarpı attık. Oğlum hayırdır lan? Bir W atarsam geberirsen ha. Çok güzel. yedi yüz gold verdi dönerken. Hop Rabadon'u çektik. Gücü de işte eh işte neyse kalkanı lazım olur bunun bize. Güzel. Alalım yüz yirmi yetenek gücü. Oğlum bin A P oldum lan. Yone'nin gelmesi lazım artık. Böyle olmaz. Yonecim. Vallahi bastım tüm tuşlara, ne yalan söyleyeyim. Vallahi de billahi de bastım ve işe yaradı arkadaşlar. E, mid kulesi yok. E, midde kule yok. Hız, hız vereceğim, ulti bastı zaten adam. Tamam sıkıntı yok. Açın burayı. E, Queen, Queen base'e gidiyor. Siz şuraya vurun. E, tamam. Tamam dönme vakti geldi. Gözüm sende oğlum. Benden kaçar mı hiçbir şey? Gözüm sende hayatım. Öyle bir kaçış yok. Hiçbir şey alamayacaksın. Ya Xayah neden kaya kesiyorsun dakika bilmem kaçta hayatım. Ah, Leona burada. Çık. Çık alttan, çık alttan. Ah. Zung güle güle hayatım sana. Baba devam. Devam. Ahri gitti. Ahri minyonlara vurun lan. Bir tanesi de minyona vursun lan. Devam baba. Lan minyonları almamız lazım. Şöyle E'ye kapatayım da hepsine birden vurayım. Baba bir yandan itmeye çalışıyorum. Bir yandan gelin. Zung. Araya aldım minyonları. Aha buradan. Buradan gelecekler. Abi Xayah'cığım senin orada ne işin var ve orada nasıl ölmeye başarıyorsun? Ben onu anlamıyorum ya. Ah lan. Gidiyor da ha. Çok güzel. Kapışın. Siz kapışın kapışın. Sonra biz kötüyüz baba. Aynen aynen. Ya hayır yetişeyim hayır. Flash attı flash attı flash attı. Gir buraya. Gir buraya. Vur baba. Öldü zaten o. Vur baba kuleye. Oğlum kuleye ne vuruyorum baba? Farkındayım farkındayım. Çok kötü oldu bu. Arkada. Ya bırak bir şey, alacak bir şey yok ki. Vurun lan. Çok güzel çok güzel. Minyonları bırakmadı adam. Minyon.
Bugün geldi. Hele hele hele. Hele tipsize bak. Hele hele hele. Oğlum atlarım sana var. Deli etme beni. Aha vurdu lan. Vurdu lan, tuttu lan. Hayır dur lan. Hayır dur lan. E basacağım şimdi. E basacağım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle arkana geçeyim. Çok güzel. E ölmedi mi o? Çok kötü oldu. Uçacak şimdi baba. Hemen ormana saklanmamız lazım. Abi Xayah neden? Neden bizle oynamıyorsun Xayah? Satıyor, bilerek satıyor ya. Çık. Çık oradan. Oradan çık. Ne olur ölme orada. Bak abi muazzam oynuyoruz abi. Hadi abi. Önüme bakayım da bir şey çıkmaz. Çok güzelsin. Ha? Ha? Senin flash'ın yoktu. Ne oldu lan ona? Ona ne oldu lan? Gitti moruk adam. Alın onu. İndir bebeğim. Hadi sana salayım bak. Oyna bizimle, oyna bizimle. Üzülme kendini. Üzme kendini, üzme kendini. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baron, baron lazım. Baron lazım. on, on beş saniye baron. Oo, şunu alırsam var ya, şuraya çalaya da bakayım bir yandan. Zınk. Hadi gelin kızlar barona. Aha geliyorlar. Onlar geliyorlar. Onlar. Ama ben de sizi bekliyordum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya oğlum kafana var ya vururum var ya, tekmeyi korum. Vurun şimdi barona. Bu kadar ya. Destek, destek, destek ekip. Oğlum ne vurdum lan? <laughs> Ama işe yaramadı. Selamünaleyküm. Güle güle diyoruz sana. Evet şimdi kalkınca E atacak. Tamam bu gitti. Abi niye bitmiyor bu oyun? Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim. Böyle bir şey olamaz ya. Yone gel. Sen gel. Seninle alırız baron. Vur bakayım Yone. Sen güzel hasar verirsin. Sen çık lan. Çık lan Osman. Ya vur baba, buna vur. Fark etmez. İnan hiç fark etmez ya. Vur ya. Ben bir Zhonya basayım. Sen indir onu. Çok güzelsin. Baron gene sıfırlandı. Dön. Dön. Çık oradan, çık oradan. Abi Warwick koşuyor şimdi de. <laughs> Abi bitsin şu oyun. Baron önemli. Gelin kızlar. Barona gitmiş gibi yapsak. Şu totem olmadı. Oo. Tarayıcı yok. Tarayıcı olsa alacağımız yeri tarayıcının... Vurdum mu lan ona ben? Vurdum lan ona ben. Sıkıntı yok. Aha şimdi sıkıntı. Aha vallahi sıkıntı. Büyük sıkıntı. Kaybettik beyler. Vallahi kaybettik. Şöyle ulti multi attım. Vurdum kaçtım, bir şeyler yaptım ama erik merik yok mu arkadaşlar? Ben ölürsem biter oyun. Ee, Warwick peşliyor bizi. Ee, olmadı bu. Warwick harbi peşliyor bizi. Peşleme Warwick. İnhibitör devreye girer misin? Yok arkadaşlar, elimden gelen her şeyi yaptım ama yani yok.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?